Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World'de e, şu yeni gelen güncelleme var ya, onu nasıl kapatacağımızı öğreteceğim. Çünkü ben o güncellemeyi gerçekten hiç sevmiyorum. Birkaç bir video için o güncellemeyi açtım ve kapatmayı unuttum. Neyse, o zaman hazırsanız videomuza geçelim. E, şimdi arkadaşlar ilk önce şu ayarlar kısmına giriyoruz. Burada doğum tarihimizi yazıyoruz. Yani her zamanki gibi. Sonra burada bunlar çıkıyor. Buradan Movements Feature yazıyor. Şunu böyle bakalım. Evet, kapattık. Sonra buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Ama e, şimdi uygulamadan da çıkmamız lazım. Şimdi nasıl yapacağım? E, bir dakika, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi buradan çıkıyoruz. Sonra tekrar Toca Life World'a gireceğiz. Bakalım, inşallah açılmıştır. Ee, neyse. Evet arkadaşlar, şimdi girdik. Hadi bakalım açıl. Evet, mesela şuraya gidelim işte. Herhangi bir yere gidiyoruz. Oo, hadi açıl bakalım. Hadi seni bekleyeceğiz. Ha, burada benim karakterlerim var. Mesela evet arkadaşlar. Bakın düzelmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kanalıma abone olup ve bildirim, tüm bildirimlerden e, haberdar olmak, olmak istiyorsanız bildirim şeyine tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.